Devlet Hava Meydanları İşletmesi tarafından geliştirilen Uçuş Rehberim mobil uygulamasıyla havalimanlarında günlük 2 GB'a kadar ücretsiz internet kullanılabilecek. Ayrıca uygulama üzerinden yolculara anlık bildirimlerde bulunularak uçuş kaçırma sorununun ortadan kaldırılması amaçlanıyor. Uygulama ile kullanıcılar sosyal medya hesaplarından DHMİ Uçuş Bilgi Sistemi uygulamasına mesaj göndererek uçuş bilgilerine ulaşabiliyor. Yolcular uçuşlarını sosyal medya hesaplarından takip edebiliyorlar. Havalimanlarındaki tüm hizmetleri cep telefonlarından keşfedebiliyorlar. Havalimanı bölgesinde park edilen araçların bulunmasına da kolaylık sağlayan uygulamayla havalimanları içindeki yoğunluğun azaltılarak yolcuların kaybettiği zamanın en aza indirilmesi hedefleniyor. Türkiye'nin Ar-Ge'ye en çok araştırma yapan şirketleri belli oldu. 2019 yılında 500 şirketin Ar-Ge harcaması 15,5 milyar TL'ye ulaştı. İlk 10 içindeki 5 savunma ve havacılık şirketinin Ar-Ge harcaması 7,3 milyar TL'yi aştı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ 3 milyar 13 milyon TL ile ilk sırada yer alırken, Aselsan 2,9 milyar TL ile ikinci, Roketsan 525,2 milyon TL ile üçüncü oldu. Listede 5. olan Havelsan 458,4 milyon TL, 9. TUSAŞ Motor Sanayi AŞ TEİ ise 313,6 milyon TL'lik Ar-Ge harcaması yaptı. Airbus A330 çift koridorlu uçaklar arasında 1500 teslimatı geçen 3. model olarak tarihe geçti. Delta Airlines filosuna katılan iki Airbus A330'la teslimat sayısı 1501'e ulaştı. Geniş gövdeli uçak modelleri arasında en fazla teslimat 1642 adetle Boeing 777'ye ait. İkinci sırada 1557 teslimatla dev jumbo jet Boeing 747 yer alıyor. İlk A330 teslimatı 1994 yılında Air Inter'e yapıldı ve Airbus'un 1500. teslimata ulaşması 26 yıl sürdü. Airbus, A330 modeli için bugüne kadar 1818 sipariş aldı.